Bu videoda zengin Suudi Arabistan takımları Süper Lig'de olsalardı ne olurdu? Bu sorunun cevabını arayacağız. Biliyorsunuz bizim Süper Lig'de en güçlü takım Galatasaray, dört buçuk yıldız. Fenerbahçe de dört buçuk yıldız. Tabi overall bakımından Galatasaray daha yüksek. Sonrasında dört yıldızlı bir Beşiktaş'ımız var. Trabzonspor üç buçuk, dört yıldıza yakın. Ayrıyeten üç buçuk yıldız bir Samsunspor, bir de Başakşehir var. Şöyle Suudi Arabistan takımlarına baktığımızda El Hilal dört yıldız, El Ittihad dört yıldız, Ronaldo'nun El Nasır'ı da dört yıldız. dört buçuk yıldız gücünde olan bir takım burada bulunmuyor. Şimdi biz bu videoda bu iki ligi bir araya getireceğiz. Ve ardından bu puan cetveline göre beş sezonda en başarılı hangi takım olacak bunu öğreneceğiz. Şimdi hem Süper Lig'de hem Suudi Ligi'nde on sekizer takım bulunduğu için biz tüm takımlarımızı Fransa'nın birinci ve ikinci ligine taşıyacağız. Şimdi işin güzel yanı hem Suudi Ligi'nde on sekiz takım var hem de Süper Lig'de on sekiz takım var. Bu yüzden oyundaki overall sıralamasına bakarak birinci ve ikinci lig dağılımlarını yapabildim rahatlıkla. Ayrıyeten ilk sezona Şampiyonlar Ligi'nde dört takım gönderebiliyoruz. Bu da en güçlü rating bakımında dört takım: Galatasaray, Fenerbahçe, El Hilal ve El Nassr. UEFA Kupası'na da üç takım yollayabiliyoruz. Beşiktaş, El Ittihad ve El Ahli orada olacak. Konferans Ligi'ne giden iki takım da El Katsiyah ve Trabzonspor oluyor. Ben kendimi rastgele bir Romanya takımının üzerine attım. Ayrıntılı simülasyonda Lig bir ve Lig ikiyi takip edeceğiz. Gördüğünüz şekilde birinci ligin tablosu. Burada yer alan diğer takımları da görebiliyorsunuz. Alanya, Eyüp, Gaziantep, Kocaeli Spor, Samsunspor, Trabzonspor, Çaykur Rize ve Başakşehir var. Bunlar bizim oyundaki en güçlü takımlarımız Süper Lig'den. Mevcut Arabistan takımlarını zaten ilk altıda görebiliyorsunuz. Birinci ligde yani bizden on iki, onlardan altı takım var. Çünkü bizim reytingler daha yüksek. Artık ilk sezonun sonuna simüle etme zamanı geldi. Bakalım şampiyon benim düşündüğüm gibi Galatasaray veya Fenerbahçe olabilecek mi? Şimdi ilk sezonun sonuna geçerken puan cetvelimizi biraz açıklayayım. Lig şampiyonluğu takımları dört yüz puan getiriyor. Bu da Ziraat Türkiye Kupası. Yani burada Kup Nasyonel'e bakacağız. Ulusal Kupa iki yüz elli puan getirecek. Gol krallığı, asist krallığı, gol yenmeyen maç ve sezonun oyuncusu ödülü oyuncuların takımlarına otuzar puan kazandıracak. Şampiyonlar Ligi, UEFA ve Konferans Ligi puanlandırması da zaten belli. Şampiyonluk bin altı yüz, finale kalıp kaybetmek sekiz yüz, o şekilde devam ediyor. Konferans Ligi ve U E F A'da playoff oynamaya puan vermiyoruz sadece. Puanlar son on altıdan başlatılıyor. Şimdi geldik ilk sezonun sonuna. Öncelikle ikinci lige bir bakalım. Kim çıkabilmiş oradan? Gençler Birliği şampiyon bitirmiş açık ara. El İttifak direkt yükselmiş ve playoff'a da buradan galiba üç takım kalabiliyor. Bir de üst ligden gelen takım var. Ona da baktığımızda Kasımpaşa yükselebilmiş. Kocaeli Spor üst ligden demek ki düştü. Şimdi geçiyoruz birinci lige ve şampiyon tahmin ettiğim gibi Galatasaray olmuş. El Hilal ikinci, Fenerbahçe üçüncü. El Ittihad, El Ahli, Beşiktaş diye gitmiş ilk altı. El Nassr yedinci olmuş. Cristiano Ronaldo duruyor mu ona da bakacağız. El Tavun sekiz, Neom dokuz, El Katsiye. Aa, Trabzonspor, Başakşehir bu takımların gerisinde kalmışlar. Daha zayıf El Tavun, Neom ve El Katsiya. Gaziantep on üçüncü, Samsunspor on dördüncü, Çaykur Rize kümede kalmış. Kocaeli Spor küme düştü. Alanya ve Eyüp de diğer küme düşen takımlarımız. Bu durumda puan cetvelimizi şöyle güncelliyoruz. Arkadaşlar ilk dörde puan verecektik. Burada bir hata oluşmuş. Bir de yarı final. Kupada yarı finale kalanlara. Kupadan bahsetmişken El Ahli ve Galatasaray finale kalabilmişler. El Hilal ve Eyüpspor yarı final oynamış. Ve şampiyon burada da Galatasaray olmuş. Şimdi istatistiklere geçmeden en pahalı transferlere göz attığımızda bizim takımlardan en pahalı transferi yapan El Ahli olmuş. Alex Iwobi'yi almışlar. seksen overall'lık sol orta saha. Galatasaray'da Benjamin Henrichs'i almış. Her zaman alıyor Galatasaray böyle bir oyuncu. O da seksen. Ama Galatasaray bir sürü de oyuncu satmış. Icardi gitmiş. Davinson Sanchez'i satmışlardı. Yunus Akgün'ü satmışlardı gördüm. Arambarri'yi El Ittihad almış. O da seksen overall. El Hilal bir farklı seksenlik oyuncu almış. El Nassr Pepi'yi almış. Sadio Mane'yi satmışlar. <laughs> Vedat Muriç'i transfer etmiş El Ittihad. Beşiktaş Comesanya'yı almış. Fenerbahçe Rafael Guerreiro'yu transfer etmiş. Al-Dawsari'yi satmış El Hilal örneğin. O da seksen overall. Çok böyle aşırı iyi transfer yapan kimse olmamış gibi. Şimdi istatistiklere geldiğimizde gol kralı Fenerbahçe'den Kerem Aktürkoğlu otuz dört maçta yirmi bir gol. Bergwijn ikinci. Ivan Toney, Selke, Osimhen diye gitmiş. Osimhen yalnızca on yedi gol atabilmiş. Ronaldo'nun da on altı golü var. Baba on altı gol beş asistle oynamış. Galatasaray'da da Osimhen on yedi gol beş asist. Leroy Sané coşturmuş. Asist kralı Enzo Milo oluyor yalnız. Gol yenmeyen maçta Ederson açık ara lider. Ortalama reyting Kerem Aktürkoğlu bir numara. Fenerbahçe resmen istatistik şampiyonu oldu. Geri kalan istatistikleri de bu şekilde. Şimdi gelelim Avrupa'ya. Konferans Ligi'nde Trabzonspor on bir, El Qadsiah on ikinci. Trabzon playoff'ta Shamrock'u zar zor geçmiş dört üç. El Qadsiah da Saint Mirren'i rahat geçmiş. Son on altıda Trabzonspor Fiorentina'ya eleniyor. El Qadsiah ama Cercle Brugge'u eliyor. Çeyrek finalde de A E K Atina'yı yine ikinci maçta kazanıp elemişler. Yarı finalde penaltılara kalıyor El Qadsiah Sparta Prag'a karşı ve şampiyon oluyor. Bu da onlara tam tamına dört yüz puan kazandırdı. Trabzonspor son on altıda elendiği için yirmi beş puan alıyor. U E F A'dan devam ettiğimizde Beşiktaş altıncı sırada, El Ittihad yedinci sırada. El Ahli ucundan playoff'a kalabilmiş. Her üç takım da ilerlemiş. Playoff'ta El Ahli Porto'yu eliyor dört üç. Son on altıda El Ittihad'la eşleşip onlara eleniyorlar. Beşiktaş penaltılarda Dinamo Zagreb'e eleniyor. El Ittihad da çeyrek finalde Nottingham Forest'te ikinci maçı kaybederek elenmiş. Burada şampiyon Roma olmuş. U E F A'dan alınan puanlar da bu şekilde. Şimdi geliyoruz Şampiyonlar Ligi'ne. İlk sekizde hiçbir takımımızı göremiyorum. Fenerbahçe on yedinci sırada tamamlamış. El Hilal yirmi iki, El Nassr yirmi üç, Galatasaray yirmi yedinci sırada. Bir tek Galatasaray playoff'a kalamamış. Playoff'a geçtiğimizde Fenerbahçe <laughs> Leverkusen'e beş atmış. beş bir eliyor Leverkusen'e. El Nassr elenmiş. El Hilal elenmiş. Son on altıda Fenerbahçe Atletico Madrid'e eleniyor. dört bir. Şampiyon Paris Saint-Germain. Süper Lig'den Paris Saint-Germain olmuş. Süper Lig diyorum çünkü Süper Lig'de Paris Saint-Germain. Süper Lig'in hali de böyle. Fenerbahçe burada son on altıda elendiği için yüz puan alıyor. El Hilal ve El Nassr da ellişer puan alıyorlar. Böylelikle ilk sezonda tamamlamış bulunuyoruz. Burada benim yeni merak konum transferlerde daha yıldız isimler gelebilecek mi takımlara? İlk sezon transferlerinden anlaşılan sanki biz lig önü Süper Lig'e çevirmiş gibi bir şey olduk. Bakalım ikinci sezonun transferleri daha iyi olacak mı? Hemen sorumuzu cevaplandıralım. <laughs> Çağlar Söyüncü Mallorca'ya transfer olmuş en son transfer olarak. Ama en pahalı transferlere geldiğimizde bizim takımlardan kimse görünmüyor. Sanırım ligin itibarı düştü ama Galatasaray Lookman'ı almış oyunda. seksen dört overall. Fenerbahçe'de Nicolas Jackson'u getirmiş. seksen üç overall, otuz yedi buçuk milyon. El Ahli Van de Voort'u almış. Beşiktaş Mika Godts'u getiriyor. Mika Godts, bilmeyenler varsa arkadaşlar, Mika Godts bu oyunun F C yirmi altının en büyük simülasyon canavarlarından, belki de en büyük simülasyon canavarı. Beşiktaş'a bu oyuncu puanları asist krallığından en azından getirecek diye öngörüyorum şimdiden. El Nassr bir otuz milyonluk transfer yapmış. O da seksen overall. Galatasaray kaleye Jörgensen'i almış seksen bir. El Hilal Mikolenko'yu getirmiş. O da yetmiş dokuzmuş. Katsiya e, Konferans Ligi şampiyonu Drosinmi'yi transfer etmiş yetmiş dokuz. Galatasaray sol sağ bek Ayna'yı almış seksen. Geçen sezon da bir sağ bek almışlardı. Batista Mendy Trabzonspor'dan gitmiş. Muntenao bu El Katsiyat da iyi transfer yapmış. El Ittihad Dwight McNeil. Beşiktaş nerelerde abi? Başka oyuncu yok mu? Ya da Trabzonspor ya da Başakşehir. El Ahli'yi görüyorum. Mandas diye bir kaleci almışlar. Trabzonspor sonunda çıktı. Hugo Bueno sol bek yetmiş sekiz. Bizim takımlar bek almaktan başka bir şey yapmıyorlar. Bak <laughs> Nedeljkovic de o da bekmiş. Galatasaray Yelert'i satmış. Bir bek alan daha oldu mu acaba? Çağlar gitmiş gördük. Aha Victor Eriksson. Oo stoper. Evet. Peretz kaleci. Neyse biz şimdi liglere bakalım. Lig iki. Kocaeli Spor şampiyon geri dönüyor El Şabab'la birlikte. Göztepe playoff'ta, Alanya'da yanılmıyorsam playoff'ta ve playoff'un şampiyonu El İttifak oluyor. Göztepe yükselememiş. Birinci ligde de şampiyon yine Galatasaray, yine El Hilal ikinci olmuş. El Ahli bu kez üçüncü, Fenerbahçe dördüncü, Beşiktaş beş, El İttihad altı. Üçünün de altmış altı puanı var. En iyi averaj Fenerbahçe'nin. El Nasır yedinci, El Katsiya sekizinci, Başakşehir dokuz, Trabzon on bir. Yeni yükselen Kasımpaşa'da tutunabilmiş lige. El İttifak küme düşmekten kurtulmuş.
Çaykur Rize ve Gaziantep gidiyorlar. Fransa Kupası'nda Galatasaray yine finalde, bu kez rakip Beşiktaş ve şampiyon yine Cimbom. İstatistiklerde Kerem yine yirmi bir golle gol kralı. <laughs> Adam Fransa'da oynamayı seviyor demek ki. Osimhen on dokuz gol. Milinkovic-Savic, Nunez on dokuzar gol. Benzema on altı. Duran, aa El Nasır'a gitmiş Duran. Geri dönmüş tabi. on altı golü var. Nicolas Jackson'un on beş golü var. Lookman on beş atmış. Lookman'ı getirmiş Galatasaray. Goller bölünmüş. Diğer takımları görüyorsunuz. Beşiktaş'ta Semih Kılıçsoy var. Riyad Mahrez hala oynuyor. Benim simülasyon canavarı dediğim Gots'un on bir golü var. yirmi beş maça çıkmış yalnız ama. Asist krallığında Riyad Mahrez ve El Ahli. Buradan otuz puan alıyor El Ahli. En fazla gol yenmeyen maç bu sezon Uğurcan. Beşiktaş yetmiş altılık bir kaleci getirmiş otuz altı yaşında. Sezonun oyuncusu da Victor Osimhen. Bakalım şimdi Konferans Ligi'nde yine bir şampiyon var mı? El Nasır'ı görüyorum. İkinci bitirmişler. Bir tek onlar varmış. Son on altıda Sturm Graz'ı eliyorlar. Çeyrek finalde Rangers'ı deviriyorlar. Yarı finalde Twente'yi devirip finale Chelsea'ye karşı kalıyorlar. Malmö'de Chelsea'ye dört gol atabilmiş. Acaba Chelsea'yi de yeniyor mu El Nassr? Yenemiyor. Ronaldo on iki maçta yedi gol atmış Konferans Ligi'nde. Baba devam ediyor. seksen beş düşmemiş overall'ı, kırk iki yaşında. John Duran bu arada seksen dört overall, çift forvet oynatıyor El Nassr. Ronaldo'nun on altı gol iki asisti varmış toplam sezonda. Yine de bu durumda El Nassr burada iki yüz puanı. Finale kalıp da kazanamama puanını kapıyor. Şimdi U E F A'ya geldiğimizde ilk yedide kimseyi göremiyorum. Beşiktaş on birinci, El Ahli on ikinci. El Katsiyah geçen sezon Konferans Ligi'ni kazanan takım yirmi sekizinci bitirmiş. Playoff'ta Beşiktaş Olympiakos'u penaltılarda geçebilmiş. Güzel. El Ahli de Sparta Prag'ı deviriyor. Son on altıda Beşiktaş Real Betis'te geçmiş üç bir. El Ahli Tottenham'ı eliyor. Çeyrek finalde Beşiktaş Bilbao'ya beş iki elenmiş ve El Ahli de dört üç Union Saint-Gilloise'a elenmiş. Şampiyon Bilbao oluyor. Buradan çeyrek final puanı yüzer puan kapıyor Beşiktaş ve El Ahli. Şimdi geldik Şampiyonlar Ligi'ne. İlk sekizde takım yok ama Galatasaray onuncu, Fenerbahçe yirminci, El Hilal yirmi birinci, El Ittihad da ucundan playoff'a kalabilmiş. Playoff'ta Galatasaray Feyenoord'u devirmiş beş bir. El Ittihad Roma'ya eleniyor. El Hilal elemiş Dinamo Kiev'i. Fenerbahçe'de Villarreal'i geçmiş. Son on altıda Fenerbahçe Dortmund'a eleniyor. Manchester City'de, Manchester United'da toplam sekiz gol atmış. Galatasaray'da Arsenal'e elenmiş altı iki. El Hilal'de Real Madrid'i biraz zorlamış elenmesine rağmen. Bu arada El Ittihad'ı unuttum. El Ittihad da playoff'ta elenmiş Roma'ya. Ha, şampiyon da Real Madrid olmuş. Penaltılarda Bayern Münih'i yenmişler. Galatasaray, Fenerbahçe, El Hilal yüzer puan aldılar. El Ittihad da elli puan aldı. Puan tablosu da bu sezon böyle tamamlandı. Şu ana kadar bence gayet iyi bir simülasyon oluyor. Yalnız Galatasaray farkı biraz açtı. Kalan üç sezonda benim merak ettiğim durum, acaba Galatasaray'ı tahtından edebilecek bir takım çıkacak mı ortaya? Şu ana kadar Galatasaray, Fenerbahçe, El Hilal ve El Ahli Önde gidiyorlar gibi görünüyor. Şimdi üçüncü sezonda transferlerle başlayalım. Yine en pahalı transferlerde bizim takımlar yok. Galatasaray elli altı milyona Assan Diao'yu almış. seksen üçlük sol orta saha, en pahalı transferimiz bu. El Ahli Casado'yu getirmiş seksen dörtlük M D O. Fenerbahçe'de kaleye Petrovic'i almış. El Nassr forvet getirmiş seksen üçlük. Acaba Ronaldo bıraktı mı? Scalvini El Hilal'e gelmiş seksen iki. Fenerbahçe iki kaleci almış. Yehvan Diouf. <laughs> O da seksen iki. Bir sezonda iki kaleci. Beşiktaş Sabbe'yi getirmiş sağ beke seksenlik. Onun da potansiyeli bayağı var galiba. Bir de Dıveh'i almışlar yetmiş dokuzluk. İkinci ligin puan durumuna ilk baktığımızda Gaziantep ve Göztepe yükselen takımlar. Çaykur Rize'de iki puanla kaçırmış direkt yükselmeyi. Bu arada buranın dibinde görüyorsunuz Karagümrük diblerde. Hiç puan alamayacaklar muhtemelen. Yükseliş playoff'unda ama El Fateh yükselen takım olmuş. Çaykur Rize onlara elenmiş. Bu kez kupayı önce bakalım. Kupayı o Samsunspor almış El Ittihad'a karşı. Yarı finalde Samsun penaltılarda Galatasaray'ı elemiş. Üçüncü kupa gelmemiş Galatasaray üst üste üçüncü kez. Diğer yarı finaliste El Nassr olmuş. Ve şimdi birinci lige baktığımızda Galatasaray üst üste üçüncü sezon şampiyon. El Hilal üst üste üçüncü sezon ikinci. El Ittihad üç, El Ahli dört, Beşiktaş beş, Neom altı, Fenerbahçe yedinci tamamlıyor. Samsun sekiz, Başakşehir dokuz, El Katsiyo on, Trabzon on bir, El Nassr on iki. Böyle gitmiş. El Tavun, El Şabab onlar da düşen takımlar. Kocaeli de düştü. Gol kralı Victor Osimhen yirmi iki gol, Ademola Lookman yirmi gol. Galatasaray'ın gerçekte dilediği, arzuladığı ikili belki. İlk iki sezonun gol kralı Kerem'in on sekiz golü var. Genç Semih on altı golde. Joao Pedro gelmiş El Ahli'ye seksen dört overall on beş atmış. Samsun'da Muan Dilmanci hala duruyor. Fenerbahçe Dario Osorio diye bir oyuncu almış. Galiba Ronaldo bırakmış arkadaşlar. Ronaldo görünmüyor. Lookman asist kralı. Gol yenmeyen maçta El Ittihad'ın kalecisi birinci. Ortalama reyting Lookman sezonun oyuncusu. Şimdi geldik Konferans Ligi'ne. Burada ilk sekizde hiç kimseyi göremedim ama yirmi üçüncü sırada bir El Nassr var. Başka da takımımız yokmuş. El Nassr bakalım ne yapmış. Geçmiş PAOK'u üç iki. Son on altıda Widzew Lodz'u da geçmiş. Çeyrek finalde Rangers'a elenmiş. Cristiano Ronaldo görünmüyor arkadaşlar. Joao Felix duruyor. seksen üç orta saha. Ricardo Pepi forvette oynuyor gibi. Şu Harder'ı almışlar ama oynatmamışlar pek. Brozovic duruyor. yetmiş yediye düşmüş. Şimdi geçtik U E F A'ya. Fenerbahçe altıncı. El Ittihad on ikinci. Beşiktaş playoff'a kalamamış. sekiz puanla bir puan farkla kaçırmışlar playoff'u. Playoff'ta El Ittihad Brøndby'yi elemiş. Son on altıda Braga'ya elenmiş. Fenerbahçe'de Benfica'ya elenmiş iki bir. Şampiyon Newcastle. Geldik şimdi Şampiyonlar Ligi'ne. Galatasaray sekizinci. İlk sekiz güzel. El Hilal on sekizinci.
El Ahli yirmi dokuzuncu bitirip playoff'a kalamamış. Playoff'ta El Hilal Napoli'yi deviriyor. Son on altıda Galatasaray Arsenal'i penaltılarda geçmiş. El Hilal Dortmund'a elenmiş. Çeyrek finalde Galatasaray City'yi de deviriyor. Yarı finalde Paris Saint-Germain'e, Türkiye'den <laughs> Paris Saint-Germain'e yeniliyor. Vay, Paris Saint-Germain Şampiyonlar Ligi şampiyonu. Yalnız burada gördüğünüz gibi Şampiyonlar Ligi yarı finalinden Galatasaray dört yüz puanı kapıyor. El Hilal son on altıdan yüz puan alıyor ve Galatasaray üçüncü sezonda da dört nala koşarak liderliğini sürdürüyor. Şimdi dördüncü sezonda Arda Güler Newcastle'a gitmiş. Bizim takımlar yine yok ilk onda, on beşte. Fenerbahçe Nicolas Jackson'u El Ahli'ye satmış. Oh, enteresan. Galatasaray Nico O'Reilly'yi almış. İkinci en pahalı transfer. seksen beşlik sol bek. Bir de Calafiori'yi getirmiş Cimbom. O da sol bek. Stoper de oynayabiliyor tabii. El Nassr Zirkzee'yi almış. El Nassr da forvet alıyor. Onlar da forvet hastası. Patati sağ orta saha. Forvet değilmiş. Bir de Fenerbahçe sol bek. <laughs> Fener'de sol bek almış. El Hilal Ugarte'yi getirmiş. M D O. El Hilal de M D O seviyor. El Ahli de bir M D O almış. Bennacer. Çünkü M D O satmışlar Atangana'yı. Beşiktaş Mandas'ı almış El Ahli'den. Onların seksenlik kalecisi. Oğuz Aydın Torino'dan Neom'a geçmiş. yetmiş dokuz overall'da. Trabzonspor'a geçenlerde aldığı Bueno'yu satmış. Sonrasında Turati'yi getirmiş. Turati yetmiş dokuzluk kaleci. Samsunspor bir yetmiş sekizlik stoper almış. Aa, Göztepe de çıktı piyasaya. yetmiş dokuzluk merkez orta saha. Uğurcan Çakır Lazio'ya geçmiş. Galatasaray'ın kalecisi acaba kim şimdi? Bayağı bir değişiklik var. Öncesinde ikinci ligden başlıyoruz. Antalya Spor şampiyon. Çaykur Rize'de bu sezon yükselebilmiş. Kocaeli playoff. Eyüp var mı playoff'ta emin değilim. Hemen bakalım. Gaziantep üst ligden düşmemiş. Kupa El Nasır'ın olmuş. İlk kez bir Türk takımı finalde yok. El Ahli ile final. Yarı final Fenerbahçe El Nasır'a penaltılarda kaybetmiş. Galatasaray'da El Ahli'ye kaybediyor. Birinci ligde Galatasaray yine şampiyon. İlk üç Fenerbahçe ve Beşiktaş. El Hilal piyasada yok. El Hilal sekizinci. Beşiktaş'ın oyuncularına da detaylı bir şekilde bakmadık hiç. Semih Kılıçsoy golleri atıyor. Murat Şimşek diye bir regen gelmiş. Jean Onana on gol. <laughs> Bu adam gerçekten hala Beşiktaş'ta mı? Aurelien Cohen, o da bir regen. Comesanya, o duruyor. İlk sezon transfer edilmişti galiba. Demir Ege asist kralı. Yani as-, en çok asisti olan oyuncu Beşiktaş'ta. Ernest Muçi oynamıyor pek ama yirmi beş maça çıkmış. Calo duruyor, seksen overall olmuş. Taylan Bulut yetmiş altıya yükselmiş. Paris'te Beşiktaş'tan emekli olacak. otuz sekiz yaşına gelmiş, altmış iki overall. Ndidi falan hiç oynatılmayanları görüyorsunuz. Çerni duruyor. yetmiş yedi hiç oynamıyor. Rafa Rejma yetmiş sekiz oynamıyor zaten. <laughs> Şimdi Rafa'dan bahsetmeyelim değil mi? Aa, benim hani simülasyon canavarı dediğim seksen iki abi. seksen iki ama toplam beş maça çıkartılmış. Gods. Beşiktaş oyuncuları yiyor valla. Sol kanatta başka kim oynuyor ki bak. Jean Onana yirmi iki maç oynamış. Saçma sapan oyuncular yirmi küsür maç oynamışlar. Bu da Fenerbahçe'nin durumu. En-Nesyri duruyor. Szymański duruyor. Şram gelmiş. Yannick Şram. O nasıl bir isim? seksen birlik Alman Regen merkez orta saha. İsmail Yüksek duruyor. Marco Asensio duruyor. on beş maça çıkmış. Dario Osorio seksenlik sağ kanat. Emre Mor bile duruyor ya. Bunlar <laughs> sigortaya bağlılar sanki. Emre Ünü var. Naci Ünü varla bir bağlantısı mı var? Muhtemelen o gelmiş. yetmiş altılık santrfor ama hiç oynatılmıyor mesela. Anderson Talisca otuz beş yaşına gelmiş, takılıyor. Livakovic takılıyor. Sonunda gidecek başka bir yere. Fenerbahçe biraz da kaleci turşusu kurmuş. Yehvan Diouf seksen üç. İrfan Can duruyor. Livakovic yetmiş sekiz. Petrovic de seksen dört. Az kaleci. Galatasaray zaten başka bir seviye. Alassane Diao seksen beşe gelmiş. Leroy Sané seksen biraz düşük ama Barış Alper de var. Yedek olmuş Barış Alper. Osimhen <laughs> otuz yedi gol üç asist. Singo duruyor seksen beş. Torreira duruyor seksen üç. Galatasaray'ın ortalaması çok üstün. Kalede de Jorgensen seksen üç. Yani dördüncü şampiyonluğun üst üste gelmesi hiç sürpriz değil. Şimdi gol kralı Osimhen yirmi dokuz gol. Kerem yine yirmi bir golünü atabilmiş. Asist kralı Casado El Ahli'den. Gol yenmeyen maçta yine El Ittihad'ın İsrailli kalecisi birinci. Ortalama reyting Victor Osimhen lider. Şimdi konferans ligine geldik. Neom'u görüyorum. altıncı bitirmişler. Başka da takım yok. Fransa'dan bir takım geliyor konferans ligine nedense. Neom Genk'e son on altıda elenmiş. Şampiyon Roma olmuş. U E F A'da ilk sekizde kimse yok. Beşiktaş yirmi üçüncü. Samsunspor varmış. otuz, aa, kupadan dolayı varlar ama otuz ikinci tamamlamışlar. Playoff'ta Beşiktaş Fiorentina'ya elenmiş. İkinci kez galiba Fiorentina'ya Beşiktaş elendi. Ve şampiyon Dortmund olmuş. Şampiyonlar Ligi'ne geldiğimizde El Ahli dördüncü tamamlamış e, grup aşamasını. El Hilal on altıncı. Galatasaray nerede? Galatasaray o yirmi sekizinci. El Ittihad da otuzuncu. Playoff'ta El Hilal Inter'e eliyor. Son on altıda Atletico Madrid'e eleniyorlar. El Ahli Leverkusen'i penaltılarda geçebilmiş ama yalnız çeyrek finalde Manchester City'ye elenmişler. Yarı finale kalabilen sadece Galatasaray var hala. Şampiyon Manchester City. Çeyrek final puanı iki yüz. El Ahli onu alıyor. El Hilal de yüz puan alıyor son on altıdan. Kaldı geriye bir tek son sezon, beşinci sezon. Galatasaray'ın tahtını artık Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu, en az yarı final lig şampiyonluğu, tüm kupalar işte üçte üç falan. Öyle bir performans anca onları liderlikten edebilir. Şimdi bakalım beşinci sezonda o şekilde bir performans geldi mi?
Buradan gelmeyecek tabii, bu ikinci lig sadece merak gidermek için. El Tavun yükselmiş. Diğer takımlar, bu takımları tutuyorsanız hiç yükselemeyenler, örneğin Konyaspor, Karagümrük, Kayseri. Playoff'tan zaten Kocaeli kalmış sanırım yukarıda. Lig öne geçtiğimizde Galatasaray beşte beş yapabilmiş. El Hilal yeniden ikinci, El Ahli üç, Fenerbahçe dört, beş El Nassr, altı Beşiktaş diye gidiyor. Trabzon'da galiba en yüksek konumunda bitirmiş sekizinci olarak. Göztepe onuncu. Göztepe'nin de en büyük başarısı muhtemelen o. Küme düşenler bu şekilde. Kupaya geldiğimizde El Ahli almış. El Kulud. Kolud. İkincilik takım, onlar da hiç yükselemediler. Fenerbahçe'yi penaltılarda yarı finalde elemişler. Galatasaray'da öncesinde merak ediyorsanız El Ahli'ye elenmiş penaltılarda. Beşiktaş'ı devirmiş El Ahli ve şampiyon onlar olmuş. İstatistiklere geçtiğimizde Kerem yirmi bir gol. beş sezonun dördünde Kerem yirmi bir gol attı. Arada ikinci mi üçüncü sezonda galiba on altı mı atmıştı, on dokuz mu atmıştı? Çok garip. Osimhen gol kralı olamıyor. Beşiktaş'ın Murat Şimşek'i seksen bire yükselmiş. Bak onda on sekiz golü var. Bertuğ Yıldırım on yedi gol atmış El Hilal'de. <laughs> Darwin Nunez'den daha fazla gol atmış. Asist kralı Milinkovic Savic. Gol yenmeyen maçlarda bir eşitlik var. Başakşehir ve El Ittihad yine Peretz gol yenmeyen maçlarda lider. Başakşehir'in kalecisi de yetmiş dokuz. Sezonun oyuncusu ama Victor Osimhen olmayı başarmış. Bu arada kaleciler eşit olduğu için on beşer puan oluyor Başakşehir ve El Ittihad. Şimdi geliyoruz Avrupa'ya. El Ahli'yi görüyorum Konferans Ligi'nde. Tek takım onlar. yedinci bitirmişlerdi. Son on altıda <laughs> Liverpool denk gelmiş ve Liverpool onları elemiş. Şampiyon Atletik Bilbao olmuş. U E F A'ya geçtiğimizde El Nassr beşinci. El Katsiyah var on altıncı. El Ittihad on yedi. Playoff'ta El Ittihad Nordsjælland'ı yenmiş. El Katsiyah da Monaco'yu eliyor. Bu arada mesela Süper Lig'de yer alan bir Monaco bu. Monaco'nun oyuncuları neye benziyor? Andres Delgado yetmiş dokuz. seksen beşlik forvetleri var. Lamine Camara seksen beş. Kalecileri yetmiş dokuz. Yani yine çok aşırı yüksek reytingli oyuncuları pek yok gibi. Neyse son on altıda Leverkusen El Katsiyah'ı elemiş ama El Nassr yoluna devam etmiş Victoria Pilsen'i devirerek. El Ittihad'da Sporting'e elenmiş. El Nassr burada Atalanta'ya eleniyor beş iki. Şampiyon Atalanta. Kaldı geriye Şampiyonlar Ligi. Galatasaray'ı bir tek Şampiyonlar Ligi başarısı tahtından edecek dedim de Galatasaray ilk sekizde Şampiyonlar Ligi'nde. Başarı gelmişse onlardan gelmiş olacak. Beşiktaş on dördüncü tamamlamış. En büyük başarısı Beşiktaş'ın galiba bu. Fenerbahçe'de otuz ikinci olup elenmiş. Beşiktaş playoff'ta Chelsea'ye beş üç eleniyor. Son on altıda da Galatasaray Ajax'a penaltılarda elenmiş. Şampiyon Bayern Münih. Bu arada sezon başında transferlere göz atmamıştık ama değişik bir durum görünmüyor. seksen beşlik bir orta saha almış El Hilal. Ansu Fati'yi getirmişler. seksen iki overall yalnız. Böyle doksanlık oyuncular gelmemiş. Mika Godts satılmış. Beşiktaş'ta oynatılmayan Mika Godts seksen dört overall'a çıkıp satılmış. Galatasaray mesela Bitşi Biayu'yu almış. seksen dörtlük stoper ama Singo'yu da satmışlar. Logan Costa gelmiş, bir stoper daha. O da El Nasır'dan almış Galatasaray onu. Şöyle bir oyuncu satmış Cimbom. Son puan durumumuz, cetvelimiz bu şekilde. Umarım kaçırdığım bir puan olmamıştır. Eğer benim şimdi son puanlandırmamda bir sıkıntı varsa ona göre ayarlarsınız siz. Benim matematiğim belki iyi olmayabilir. Ve puanları da topladığımızda on iki takım puan alabildi. Başakşehir on beş puanla on ikinci oluyor. Daha doğrusu on dört takım puan alabilmiş. Çünkü on birinci sırada Eyüpspor, Trabzonspor ve El Kalud var yirmi beşer puanla. Trabzon'un yalnızca yirmi beş puan alabilmesi biraz şaşırttı. O da Konferans Ligi'nde son on altıya kalabilmişlerdi. Oradan gelmiş. onuncu sırada Neom var. Neom elli puanla bitirmiş. dokuzuncu sırada dördüncü sezonda Ulusal Kupayı kazanan Samsunspor var. iki yüz elli puan. sekizinci sırada Beşiktaş yer alıyor üç yüz elli puanla. yedinci sırada Konferans Ligi'ni ilk sezonda kazanan El Katsiyah var. dört yüz yetmiş beş puan alabilmişler. altıncı sırada onlara yirmi beş puan fark atan El Ittihad var beş yüz puanla. beşinci sırada Cristiano Ronaldo'nun takımı El Nassr var altı yüz yetmiş beş puanla. Fenerbahçe onlardan yirmi beş puan daha fazla alarak dördüncü sırada bitiriyor yedi yüz puanla. üçüncü sıra El Ahli'ye ait. El Ahli'nin bir kupa galibiyeti vardı. Bir de sürekli ilk dörttelerdi. dokuz yüz doksan puan elde ettiler. Şampiyonlar Ligi'nde de biraz başarıları vardı. İkinci sırada her zaman ikinci bitiren El Hilal. Onlar da on beş puan fazla almışlar El Ahli'den. bin beş puanla tamamlıyorlar. Ulusal Kupada hiç boy gösteremedi El Hilal ilk sezon hariç. Ve videomuzu domine ederek şampiyon olan Galatasaray'ın tam tamına üç bin üç yüz altmış puanı var. Galatasaraylılar, tebrik ediyorum. <laughs> İnanılmaz. üç bin üç yüz altmış puan. Çünkü iki bini ligden geldi. beşte beş lig şampiyonluğu büyük başarı. Bunun dışında videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Beni yeni keşfettiyseniz abone olmayı unutmayın. Like butonuna da basarsanız süper olur. Bu konsepti Portekiz Ligi ile de tekrarlayabilirim aslında. Hollanda Ligi de var. Orada da eşdeğer böyle dört yıldız, dört buçuk yıldız takımlar yer aldığı için deneyebiliriz. Yorumlara bekliyorum tüm tavsiyelerinizi. Bu videoyu da izlerseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoya görüşmek üzere. Hoşça kalın.